Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Builder Osman. Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte tabu oynayacağız arkadaşlar. Direkt konuya girdim. Arkadaşlar şimdi sizlerle birlikte tabu oynayacağız. Tabu iki kişilik oynanan bir oyundur ve tabii ki de ben tek oynamayacağım. Ve saygıdeğer Berkay Zamanı kanalının yapımcısı.
<laughs> Berkay. Benim kanalımı şuraya bir yere koyarız Osman. Şuraya. Şuraya.
<laughs> Şuralara bir yere koyuyor işte.
<laughs>
<laughs> Neyse arkadaşlar, tabuyu yani
Şu an 75 aboneyiz ve ben daha da artmak istiyorum. 2000'ler, 1000'ler, 3000'ler, 4000'ler, 1 milyonlar, 2 milyonlar çok görmek istiyorum.
hayaller vs hayatlar. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bu video ile ilgili değil arkadaşlar. Eğer Berkay'ın ve benim kanallarımın abonesi bayağı artarsa arkadaşlar, ikimiz kanalımızı birleştireceğiz. Yeni bir kanal açacağız arkadaşlar.
Ama yani benim kanalıma video atmayacağım değil yani.
Onları da yapacağız.
Hepimizin yani kanalı, biz sadece ortak bir kanal açacağız.
Yani birlikte olduğumuz zaman bunları yapacağız. Hem ona hem de bize de abone olursanız arkadaşlar gerçekten çok seviniriz.
Ama daha açmadık. Açtığımızda ben söyleyeyim ama dur bir dakika bir şey diyeceğim.
Videoda bahsederiz.
Yani biz Osman Emre kanalı açtığımızda ben kendi kanalıma video atmayacağım değil. Tabii ki de açacağım yani video kanalıma.
Atacağız.
Yani hayır, ben kendi kanalıma video açacağım.
Tamam. Yani birlikte olduğumuz zaman o birlik... Arkadaşlar bunlar şimdi bizim umurumuzda değil. Şu an video konu bu değil.
Aynen.
Arkadaşlar ama videoya geçmeden önce kanalına ve kanalıma abone olmayı unutmayın ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer yine 10 like istiyorum. Eğer 10 like gelirse arkadaşlar ikinci serisi de gelecek bunun. Yakında olduğumuz zaman.
10 like değil, 15 like iste.
Hadi 15 like olsun. Siz yaparsınız. Ben size inanıyorum. 2 dakikadır acayip uzattım. Şimdi neyse arkadaşlar, tabuyu biliyorsunuzdur.
Hayır, 1 dakika 59 saniye.
Bakın şöyle bir kutumuz var. Tatlış. İçinde 10 tane kağıt var. Böyle bir kutuya neden böyle bir şey yaptık bilmiyoruz. Gözükmüyor. Ha. İçinde 10 tane kağıt var. Tabu kağıtları.
Dur bir dakika ben sallayayım böyle, sen belki oradan görmüşsünüzdür.
Bunu sallayın. Aynen. Sallayacağız, çekeceğiz ve hangisi varsa anlatacağız arkadaşlar. Şimdi uzatmadan videoya geçelim arkadaşlar ve asla bunu unutmadık. Bir cezamız var.
Tabii ki de öyle bir şey yok arkadaşlar. Gördüğünüz gibi kapağı kapalı zaten.
Bakın.
Şöyle.
Şöyle göstereyim arkadaşlar. Tuz arkadaşlar. Şimdi bu tuzun bunun cezası şöyle. Biz bunu arkadaşlar
<laughs>
<laughs> bir dakika.
Bir dakika.
Arkadaşlar bir aksaklık olmuştu. Bunun için özür dilerim. Arkadaşlar şöyle tuz var. Ben tuzu koyup kameraya göstereyim.
Çünkü yani
Bakın dökülebilir. Bakın arkadaşlar. Tuz var. İşte gördüğünüz arkadaşlar düşecek. Tuzumuz var arkadaşlar. Bu cezamız olacak. Anlatacağız. Eğer bilemezse ama Anlatmamazlık yok.
<laughs>
Anlatacağız arkadaşlar. Acayip boş yaptık. 3 dakika boyunca boş yaptık.
Hayır, 3 dakika 23 saniye boyunca.
Nereye koydum? Heh. Şimdi buraya, şuraya koyalım.
Oraya koymana gerek yok. <laughs> Oraya koymana da gerek yok.
Tuzumuz hazır. Kaşıklarımız da hazır. Başlayacağız arkadaşlar şimdi. İlk baş sen başlayacağım, ben başlayayım.
İlk baş taş kağıt makas yapalım. Bir olan kazansın.
Tamam.
Taş, taş, kağıt.
Diğer elinde var değil mi? Şöyle şöyle yapılıyordu benim bildiğim.
<laughs> Taş, kağıt, makas. Taş, kağıt, makas.
Kuzen içgüdüleri.
Taş, kağıt, makas.
Ve bitti. Şimdi iyice sallıyorum.
İlk önce ben senin gözlerini kapatacağım.
Aa, düştü. Düşmedi, tamam. Salla.
Dur saniye.
Kartı ben çekeceğim yalnız, sen çekmeyeceksin.
Çalkala.
Bu arada arkadaşlar yasaklı kelimemiz yok. Çünkü yasaklı kelime olursa.
Eğer ki Osman Emre bir saniye tutacak. Eğer ki o saniye içerisinde bilemezse Osman Emre arkadaşlar tuz yedi şu an.
Bir dakika sen ben şeyimi saatimi.
Çalkala. Çalkala. Bir dakika arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, saati almaya gitmiştim. Bu yüzden dondurduğumuz için özür dilerim.
Dondurdum. <laughs> Saat burada.
Şimdi dur, kaçıncı saniye? Hemen hızlıca davranırız. 22, tamam. İyice salla. Bir dakika süremiz var. Salladın mı?
Şimdi çek. Şimdi çek. Sen mi bana anlatacaksın?
Çektim. Hı hı.
Peki kaç saniye içinde?
1 dakika.
Hayır, bir dakika çok fazla. 30.
30 saniye de çok az.
Ama yani insanlar bir dakikada hepsini anlatıyor zaten. 5 tane.
Tamam. 30 saniyede anlatacağım. Arkamdan hemen kağıdı göstereceğim arkadaşlara. Arkadaşlar bu. Çok yamuk yumuk gözüküyor ama.
Tamam.
Şimdi anlatacağım. Yasaklı kelime yok. Bu arada bir arkadaşımız bizim için bunları hazırladı. Ve başladı sürem. Şimdi 18 yaşından sonraya gelince ne olur?
Genç.
Genç olur. Gençler ne yapar? Yani böyle sıkıldıklarına böyle geçerler. Bu bilmem ne olmuş derler. Bilmem neye girmiş.
Bir dakika.
Girdi.
Depresyon mu?
Evet, bildi. Ve tam 29. saniyede bildin. Tebrik ediyoruz.
O zaman bir dakika mı yapalım?
Hayır, bildim bu. Bir şey olmaz. Şimdi bunu, bu depresyon kağıdını buraya koyuyoruz. Ay, iyi yer ha burada. Buradan koyduk, artık depresyon olmayacak. Şimdi diğer kağıtlarımıza geçelim. Bildiğin için tuz da yemedi. Kurtuldu. Şimdi.
Şimdi ben şey yapacağım sanırım.
Hı hı.
Şimdi al bunu çalkala.
Hayır, sen çalkalıyorsun. Ya da dur, ben çalkalayayım. Kaç? 0-0 olduğu zaman başlayacağız. Aa, oldu oldu oldu. 30'da başlarız. İyice çalkalalım. Çek çabuk çabuk çabuk. Çektin mi? Arkamı döndüm. Göster. Arkadaşlara göster.
Evet. Arkadaşlar.
Gördüler mi?
Tamam hadi.
Tamam. 30'da başlıyorum. 30 geçe.
30 geçe başlat. Olduğu zaman 30 dersin.
Tamam.
Ben burada şuraya koyayım.
Başladı. Şimdi Şahin değil.
Kuş.
Şahin yani bu kuş türünden falan. Şahin değil. Böyle Beşiktaş'ın evet.
Kartal.
Doğru.
Beşiktaş deyince kaç saniyede bildim?
Yani Beşiktaş deyince zaten direkt Kartal. Yani demedin.
Oo, erken.
Erken bindin. Tuz yemekten de kurtuldun.
Evet, ikidir kurtuluyoruz.
Ama bir dahakine kurtulamayacağım.
Umarım tuz tam olur. Yani dur. Şimdi 30 geçene kadar salladım. Çekiyorum, dön arkanı. Bu arada arkadaşlar Galatasaraylı, Fenerbahçeli, Beşiktaş yani sızmasın aradan. Arkanı dön. Şöyle bir kelime.
Çarpıyorum, tamam.
Kaç oldu? 20. Bekle. Yasaklı kelime arkadaşımız koyayım mı dedi. Biz de yok dedik ve başladık. Şimdi bir kişi bilmem ne bilmem ne sorunları olur.
Psikolojik ne? Abi bak, bir insanın ne sorunu olabilir? Yani ne sorunu olabilir bir insanın? Araba sorunu yani ne olabilir? Psikolojik tabii ki. Yani bunu bilemeyecek ne var? Bu çok kolaydı bence. Şimdi öbürleri arkadaşımız kolay yapmış.
Yalnız şu an şoktayım.
<laughs>
<laughs> Şoktayım şu an.
Orayı biplersin.
Cidden kelimeleri biz hazırlamadık.
Kimse duymadı ama orayı biple yine.
Tamam. Şimdi 30 geçeye kadar salla. Cidden şeyden gidecektim. Bir kişi deliyse onun ne sorunu vardır diyecektim.
Sevgilim sevgilim.
Bir kişinin ne sorunu vardır dedim. Direkt psikolojik çaktı. Şimdi son 3 saniye kaldı. Aç göster. 40'ta başlarım. Göster. Dur bakmayayım. Bakmayayım. Gösterdin mi?
Gördün herhalde.
Tamam. Hemen anlat. Başla başla başla.
Ha, dur bir dakika. Ne oldu?
Ne oldu? Anlat.
Şimdi big
Yalnız 50'de başladım ha. Ne?
kelimesinin Türkçesi.
Neyi?
İngilizce'de big diye bir şey var ya.
Büyük. Büyük.
Mesela yani evet büyük. Peki canım çektiyse durmacos bay döner.
Döner. Döner. Ha.
Bay döner yani canım çektiyse durmacos. Ya sen buraya gelsene, gözüksene.
Bay Döner.
Canım çektiyse durmacos.
Bay Döner.
Bay döner. Bak canım çektiyse durmacos. Bay döner ama ne?
Döner türü mü?
Evet, döner türü.
İyi.
İlk kelime neydi?
Canım çektiyse dur.
İlk kelime neydi? İlk kelime. Büyüktü değil mi?
Evet.
Büyük o zaman. Dur, ismini unuttum. İskender mi?
Evet.
Büyük İskender.
Bilirsin. Evet doğru.
40 şimdi geçti. Oho.
Yani bilemedin.
Ha bildim.
Ne?
Ha bir dakika dur. 50.
50 sen.
Aa 20 saniye geçmiş.
Oh. Dur ben sana vereceğim. Dur, dur.
Ha ben kendim alacağım dur.
Bana ne?
Ağzıma mı vereceğim?
Hayır yani ben şöyle.
Dökme ha. Bu ne lan? <laughs> Bu ne lan? Azıcık daha bak.
Tamam al.
Abicim sakin. Bismillahirrahmanirrahim.
Al. <laughs> Bitti. <laughs> Acı tatlı ekşi bütün duyguları yaşıyorum.
Oha! Lan keşke azıcık az versin.
Ben sana Lan ben sana ne dedim? Az verin sen hayır dedin. Valla bana az vereceğim. Ben sana bir şey yaptım yani. Hayır dedim ben sana. Ben bu kadar dedim.
Şu an bunu kasıtlı olarak yapmıyorum. Ağzımda çok değişik bir tat var. Gözüm titriyor şu an.
Aa benim de buram ağrıdı.
Aa.
<laughs> Bak atıyor.
Aa.
Bak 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 burası atıyor.
Ben de kalbim atmıyor şu an.
<laughs> Galiba.
Saat nerede?
Ben buradan çektim sanki.
Yo, ben çekeceğim. Allah Allah. Kapat.
Senin bir gün görse günüm bu tanıp da söner bu.
Hop hop. Şişt, reklam yapma. Dur. Reklam yapma.
Çok güzelsin yani. Neresi bu bir çocuk safan.
Sus. Berkay sus bak. Sus.
Düştüm gökyüzünde düştüğüm halkalar hepsi.
Tamam. Şu an kelimemiz 50 olmuş. Bakın. Kelime bu. Allah gibi okunuyor. Tövbe tövbe. Başladı. Dön abi, dön önünü. Şimdi bu dünya, bu dünyaysa burası ne olur?
Hı.
Bak.
Uzay.
Evet, uzay. Uzayla ilgilenen bilim dalı ne?
Astronot.
Evet, astronotlar uzaya çıkma.
NASA.
Abicim ha.
<laughs> Sen niye kendini göstermiyorsun?
Merhaba arkadaşlar. Senin şansına ben başlarım ha.
Ya. Ne oldu, tamam hadi.
29. saniyede bildim, tuzdan kurtuldun ya.
Ya yürü git, 29 değil.
Yemin ederim ya.
Yürü git.
Yemin ederim ki.
Yürü git. Yürü git. Yürü git. Seni bir gün görse günüm bu tanıp da sönerdi.
Şimdi dur dur dur.
Hiç yok.
Al şunu. Çakala. Çakala hadi. Kim?
Lan ben bunu da açmışım böyle bakıyorum içine ya.
Çabuk çabuk. Dur. Ya yok yok ya sen yap. Arkadaşlara göster.
Ya bu kılıçım.
10. saniyede başlayayım. Başlayayım. Başlayayım.
Basayım. Basayım mı?
Arkamı döndüm arkadaşlar şu an.
Hadi 20'de başlayacağım hadi.
Evet arkadaşlar görüyorsunuz. Şu an Emre inşallah duymadım. Dön lan. Döndüm.
Ya döndüm zaten. 360 döndürmeme çalışıyor. Kafam böyle zaten dön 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 diyor bana.
360 döndürmeme challenge.
Sus challenge'ına da başlayayım.
360 döndürme challenge.
Ben şöyle döneyim hele, cidden gözükmüyor. Kendi videomdayım, benden daha çok gözüküyor. Tamam 37, 38, 39 başladık 40'ta. Anlat.
Şimdi Osman Emre.
Evet Berkay.
Nasıl diyeyim ha? Şimdi <laughs> ilk yardım şeyi vardı.
Sürem gidiyor çabuk. Kiti, ilk yardım kiti.
Evet şimdi böyle hemşireler ne?
Doktor.
Böyle yani bilmem ne malzemeleri vardır.
İlk yardım. Başı ilk yardım mı?
Bilmem S ile başlıyor. S ben niye söyledim ya?
Dur sayılmıyor. S, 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 S. Sağlık.
Ha bir de ilk yardım şey var, sen dedin ya ilk yardım.
Dur o zaman. İlk yardım çantası mı?
Evet ama bu ilk yardım değil. İlk yardım çantası değil. Bu
Sağlık çantası.
ha evet. Ama çok geçti.
E ama sen bir dakika, ben saymam.
Ama bana ne?
Kelimeyi sen çiş diyor.
Bana ne? Bana ne?
Ay sayılmıyor. Bak ben ceza yemek istemiyorum.
Bana ne?
Gezdim kazındı.
Vallahi kusura bakma az vereceğim.
Küçük ver. Minicik. Ya bu çok az mı?
Yemedin, kimse görmedi. Azıcık daha vereyim.
<laughs> Ay niye?
Tamam tamam. Şimdi yedim. <laughs> İki defa verdim.
Allah belanı vermesin. Kelimeyi anlatamıyorum bana.
Gel. <laughs>
Kelimeyi anlatamıyor, bana patlıyor. Ben azıcık şunu uzak tutayım hele, çok şey gözüküyor. Ver.
Dur dur bak.
Dur, kafama geliyormuş bir de. Dön. Arkanı dön çabuk. Şu an saniyemiz kaldı arkanda. Kelime bu. Videoyu dondurup bakabilirsiniz arkadaşlar. Başlattı. Dur bekle bekle. Şimdi 4 saniye sonra anlatmaya başlayacağım ve şimdi. Hastaneye gittik, hasta olduk. <clears throat> Doktor bize ne verir?
Doktor. Kağıt,
Kağıt. Kağıttan ne işte?
reçete.
Ya başlarım ben senin şansına ya. Reçete doğru bildi. Sebep? Bunu neden bu kadar kolay biliyorsun? Olan bana oluyor işte. Son 3 tane kaldı arkadaşlar.
Ha ben biliyorum. Ben çekeceğim.
Tamam al. Yalnız en son bende bitiyor. Ha al.
Dön, dön
Hayır doğru tamamdır.
Evet arkadaşlar.
Boynum ağrıdı ya.
Bir dakika. Şu an görüyorsunuz.
Gösterdin mi?
Göster. Bir dakika değil. Gösterdim. Bir dakika başlayayım.
Şuraya bak.
Hemen başlayacağım bir dakika.
Tamam, geliyorum ben kadraja.
10 saniye kaldı. Bir dakika şöyle yapayım. Başladım.
Ne?
Şimdi sizin ev doğalgazlı ya. Ne var evinizde?
Sıcak.
Yani ne ısıtıyor evinizi?
Gaz. Doğal gaz. Gaz işte.
Hayır, ne ısıtıyor yani? Bir şey var oradan ısış yapıyor, ısıtıyor.
Bir dakika dur. Azıcık daha devam et.
Böyle bir şey var, ısıtıyor. Şu an tam burada da var o şey. Anladın?
Petek mi?
Evet.
Bak arkamı dönmeden bildim.
Tam 30 saniyede bildim. Tam 30 saniye.
Şimdi buraları da göstereyim de burası şu an hiç müsait değil. <laughs> Ki petek burada da değil. Petek şu an burada tam olarak. Oh, ben nasıl bilmedim? Doğal gaz deyince gaz geldi aklıma.
Doğal gazdan gaz gelir ya.
Ki zaten kelimeyi söylemiş oldum.
Ne bir gün görse güneş utanıp da söner.
Ben iki kez tuz yedim ama
Uçuyor. Güzel ki.
kaç? 2, 3, 4, 10'da başlayacağız. Dön arkana.
Geleyim mi?
Yalnız orası farklı bir harf olması gerekiyor da 20'de başlayacağım. Başladık, tamam. Şimdi siyahın İngilizcesi diyorum. Siyahın şeyi ne?
Eş anlamlısı. Zıt anlamlısı. Doğru yazdım.
Zıtı da söyle. Hani tam o hangisi olduğunu bilmiyorum. Zıtını ve eşini söyle.
Eş kara.
Evet, kara. Tamam. Şimdi buramızda neler olur?
Kalp, yürek, ciğer, karaciğer.
Ciğeri söyledim ve sürem bitti.
Ama ben karaciğer dedim.
Bak 49'du. Kalp malp saymaya başladın. Sonra direkt ciğer dedin. Kelime kara ciğer yalnız. Ciğer. Kara ciğer.
Hangisi benim? Bu benim.
Bir dakika bakayım. O mu sen, emin misin? Sen bana bundan mı ağzıma sok?
Evet çünkü bu ıslak değil.
Tamam ver. Hop hop ben vereceğim.
Ama bak çok ver, bak ben sana bilerek az verdim. Sen çok istedin, bir şey olmaz dedin. Oo, ama bak sen istedin Osman'ı, bak ben sana bir şey vermedim zaten.
Aha bu kadar. Dur dur bekle.
Tamam.
Allah belanı vermesin. <laughs> Hepsini döktü.
Oho.
<laughs> Ya tamam, abartmayayım.
<laughs> Abartayım diyor.
Yalnız o kadar tuzdan kişi krize girer. Bu kadar. Hadi. O ben sokacağım ağzına. Getir ağzını. Aç bakayım ağzını. Aç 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 aç. Ay ye lan şunu. Aç bakayım ağzını. <laughs> As is K.O. Tükürme lan. Halıyı sonra ben şey yapıyorum.
<laughs> Ne yapsın, ne tükürmesi? Ya sen de tuz yiyorsun orada.
Küçük küçük yiyorum ben. Ağzımı alıştırıyorum. Arkadaşlar.
Evet. Asla tuz yemeyeceğim ama yedim yine ya.
Arkadaşlar Berkay'a tuzunu yedirdim ve 20. dakikaya geldim. Arkadaşlar bu videoda ne yapıyorsun lan? Öpücük hadi.
<laughs> Yok lan ağzım. Ağzım çok kötü oldu.
Arkadaşlar bu videoda sizlerle birlikte tabu oynadık arkadaşlar. <laughs> Umarım videomu beğenmişsiniz arkadaşlar.
Ve Berkay zamanı kanalıma da girmeyi unutmayın arkadaşlar.
Videonun başında da dediğim gibi
Görüşürüz, bay bay.
bitmedi video. Arkadaşlar videonun başında dediğim gibi kanalıma
Hiçbir şey anlamadım.
<laughs> abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Ezan okunuyor şu an.
Biz bu videoları çekmeye başladığımızda ezan bir ezan okunmuştu. O da ikindi ezanıydı ve şu an akşam ezanı okunuyor. O kadar zamanlık video çekmedik de yani bayağı şey yaptık, uğraştık. Arkadaşlar bu videonun da burada sonuna geldik arkadaşlar. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Bugün arkadaşlar kuzenimle birlikte tabu oynadık arkadaşlar. <laughs> Tabu oynadık.
Elim.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Ne oldu?
5. kez artık umarım videoyu beğenmişsinizdir diyorum arkadaşlar. Kanalıma ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Umarım videoyu beğenmişsinizdir.
Dediğim gibi 15 like gelirse
Ve benim kanalıma da bu videoyu 15 like değil 35 like. <laughs> Falan şaka yap.
o kadar benim takipçim yok. 35 takipçim yok benim. Arkadaşlar 15 ya da 10 like gelirse, 15 ya da 10 like gelirse, tamam 15 hadi siz yaparsınız, ben size inanıyorum.
15 ya.
15 like gelirse ikinci serisi de gelecek arkadaşlar.
Ama dislike değil ha, like.
Benim bu arada arkadaşlar like'ımdan çok dislike'ımdan çok like'ım oluyor. Pardon, like'ımdan çok dislike'ım oluyor. Mesela bir video 9 like 15 dislike. Yani benim bu kadar takipçim olsa ve bana bu kadar like atsa harika olur. Neyse arkadaşlar bay bay. Videoda bu kadardı. Görüşmek üzere ve görüşürüz. Bam!
Boom.